Maalesef kötü haberlerim var.
Kardeşinin ölümü nedeniyle Vatikan'dan geldim. Bu trajediyi açıklığa kavuşturmak istiyorum.
Karanlığa teslim olmadan önce herkes tarafından çok sevilirdi.
Karanlığa mı? Kardeşimi intihar ederken gördünüz.
Tanrı'nın gözleri hepimizin üstünde.
Bu nihai günah çıkarma. Rahibeler işledikleri her günah için bir geri adım atarlardı. Adım attıkça
Ölüme düştüler.
Tanrı onları yakaladı.
Burada disiplinli bir hayat süreriz. Kapalı, arınmış, saflaştırılmış.
Merhaba.
Kıyafetlerim nerede?
Önce üzerindeki pislik temizlenmeliymiş.
Bir bilim kadını. Aradığın şey nedir?
Kardeşim ölmeden önce ağır yaralıydı. Bence bir şey buldu ve bundan korkuyordu.
Yardıma ihtiyacın var.
Biri seni denize attı. Sen de gerçeği aramaya kalktın.
Karanlık düşüncelerim olduğunda buraya gelirim. Sanırım ben çok kötü birisi olabilirim. Merhaba.
Hepiniz yalan söylüyorsunuz.
Bildiğini sandığın şey ne?
Sakın korkma. Tanrı tektir.
RİTÜEL.
Merhaba.
23 Şubat'ta sinemalarda.